Evet, telefonumuzu alalım. Ben Sivas'ımıza selam ediyorum efendim. Buyurun.
Hocam iyi günler.
Hayırlı günler kıymetli dostum.
Sizi çok zevkle dinliyorum. Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden Sivas'ımıza, o güzel şehre, havası sert, adamı mert olan benim şehrime selam ediyorum.
Allah razı olsun hocam. Hocam benim sorum şuydu. Durumum müsaitken arkadaşlardan takı düğün, oğlumun düğünde takı takanlar oldu.
Evet, çok güzel.
Şimdi durum bozuldu. Ben o takıların karşılığını ödeyemiyorum. Ne yapmam lazım? Birinci sorum bu. İkincisi de şu. Ben de çok takı taktım. Helal olsun. Ben onları isteme durumunda değilim. Gönlümle takmışım yani. Bunun cevabı nasıldır? Nedir?
Evet, güzel kardeşim. Ülkemizin bütün şehirlerine ve Sivas'ımıza yeniden selam ediyorum. Önümüz kış. Takı dedi aklıma da geldi. Bizim dindarlığımız aziz kardeşlerim ikramımızla olur. Yaşadıklarımızla değil, yaşattıklarımızla anılırız. Cümleyi duydun mu Mustafa abim? Yaşadıklarımızla değil, yaşattıklarımızla anılırız. Bir kimsenin sıkıntısını giderenin Allah da sıkıntısını giderir. Bir kimsenin sırrını tutup günahını gizleyenin Allah da kusurunu gizler. Bir kimseyi doyuranı Allah mahcup etmez, cennetiyle taltif eder. Kömürü olmayan, sıkıntısı olan kardeşlerim, çevremizdekiler duyarlı olsunlar, paylaşımcı olsunlar. Bunlar bizim cennetimizdir. Rabbimiz kimimize az, kimimize çok verir. Bizi birbirimizin elleriyle imtihan eder. Sivas'taki kardeşimizin sorusu çok kolay bir soru. Bizim ecdadımızdan gelen çok güzel geleneklerimiz var. Düğünlerde hediye takarız. Gelmemiz yeter. Samimiyetimiz yeter. Duamız yeter. Kötü niyet, cimrilik, kurnazlık olmasın. Elimizden geldiği kadar verelim. Hediyeleşmek, Peygamberimiz de hediyeyi kabul etmiştir. Sadakayı kabul etmemiştir sevgili kardeşlerim. Hediyeleşmek Peygamber Efendimizin de sünnetidir. Kişiye seni ben kalbimde gittiğim yere götürdüm demektir. Ne demekmiş Mustafa abi? Seni gittiğim yere kalbimde taşıdım demektir. Ben gittiğim yerde sensiz olduğumu mu zannediyorsun demektir. Dolayısıyla düğüne gitmek bir kere yeterli. Samimiyetle hayırlı olsun demek yeterli. Sevgiler, muhabbetler paylaşıldıkça çoğalır, dertler paylaşıldıkça azalır. Hürmet ederim. WhatsApp'tan yeni bir soruyu hemen alalım efendim. Buyursunlar.
Selamünaleyküm hocam.
Fransa'dan Kalbe Düşenler programına bol selamlar. Ben Abdülkerim Demir. Benim sorum şu. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah onların kalpleri mühürlüdür diyor. Peki mühürlenen kalp temizlenir mi ve nasıl temizlenir? Sevgiler, saygılar.
Fransa'dan Abdülkerim kardeşimiz. Bu kardeşimizin ilmi tahsili var. Sorusu ağır geldi Mustafa abi. Adam demiş ya çalışmadığım yerden geldi diye. <laughs> Evet. Çok güzel. Teşekkür ediyorum gencimize. Bugün Fransa, Almanya bayağı güzel oluyor. Ülkemizin muhtelif şehirlerinden. Derdimiz kardeşlerimizle bu programı beraber yapmak. Belki fizik olarak bu stüdyoya bu kardeşlerimiz sığmazlar. Nereye sığarlar Mustafa abi? Ya sen aldın şifayı ya. Vallahi. Kalbimize sığarlar. Çünkü kalp Allah'ın nazargahıdır. Tasavvufçuların bazıları derler ki çok ilginç. Kainat müminin kalbinde mercimek tanesi, duydun mu sen? Derin konular. Beni o sulara çok çekme. Çok derin konular. İnsan hoşça bak zatına diye okumam lazım ama Abdülkerim cevap bekliyor. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışave ve lehum azabun azim. Şimdi değerli kardeşlerim, ülkemizde böyle mealciler vardır. Cımbız gibi ayeti çeker. Bunlar böyle konuşurlar. Allah hepimize hayırlı niyet versin. Kimseyle ben bu zamana kadar dövüşme derdinde olmadım. Ama Allah'ım niyetimizi ve amellerimizi hayırlı eylesin. Bak bunda çok samimiyiz. Niyet dürüst olacak. Niyet. Niyet bozuk olursa hatim indirsen de boş. Niyetin temiz olacak. Kur'an-ı Kerim'i Felak ve Nas çerçevesinde bütünsel bakıp da mana verebiliyor musun? Bu öyle kolay bir iş değil. Dolayısıyla Allah kalbini mühürledi, bundan adam olmaz demek kolay bir cümle. Doğru değil. Allah et-tevvab olandır. Ne demek biliyor musunuz aziz izleyicilerim? Abdülkerim Demir kardeşim, Fransalı selam ettiğim dostum. Allah'ın affı karşısında tüm insanlığın günahı bir damla bile değil sevgili dostlar. Gördünüz mü? İnna Allaha yağfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları bağışlar. Beni affetmez diye haddi aşma. Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Ayet-i kerime başında Allah'ın rahmetinden ümit kesmek günah işlemekten daha günahtır. Allah'ın rahmetinden ümit kesmek. Yeter ki Abdülkerim'im ve inni legaffarun limen tâbe ve amene ve amile salihan thummehteda diyor. Bu ayet muhteşem. Şimdi benim izleyicilerim diyor ki hocam bu ayetler geliyor ama yazamıyoruz diyorlar Mustafa abi, onlar da haklı. Ve inni legaffarun. Hani Emrem benim yönetmenim de hemen bu ayeti getiremez değil mi? Bu zor oluyor ama aklımıza geliyor. Demek ki kompütürle, bilgisayarla insan beyni farklı. Ya ben bağışlayanım. Ben Allah bağışlamanın sınırsız ve sonsuz menbaıdır. Mutlaktır. Limen yeter ki tövbe, tövbe etsin ve amene iman etsin ve amile salihan, salih amel işlesin, thümmehtede hidayet üzere olsun. Evet. İnanmayanlar bildikleri halde inkarı tercih edenler, kendilerine vahiy gelmediği için değil, kibirlerinden. Bu Muhammed'e gelenden bana da gelmeden iman etmem diyen Ebu Cehil'i unutmayın. Niye Ebu Cehiller, niye Muhammed'e geldi de bize gelmedi diyenler? Bunları unutmayın kardeşlerim. Biz güzel tebliğimizi yapacağız. Ölmeden tevbe nasip olmuşsa Allah bağışlar. Fakat müşrikler hakikat geldiği halde ısrarla peygamberimize düşmanlık yaptıkları için Allah Teala kalplerinin derinliklerine kadar küfre girdiklerini, imana yanaşmadıklarını, kalplerinde işlenen günahın Peygamber Efendimiz kalpte bir leke yaptığını, lekenin arttıkça kalbi simsiyah yaptığını beyan etmektedir. Zahiri hastalıklar derinleştikçe bedenimiz nasıl çürür ve ölüme gidersek, manevi hastalıklarımız da bizi manen ölüme götürür. Zahiri hastalıklarımız ilaçla tedavi olduğu gibi manevi hastalıklarımızla tövbe istiğfarla, imanla, güzel amel, güzel ahlak ve sürdürebilir güzel bir yaşamladır. Abdülkerim'e ve Fransa'daki tüm gençlerimize, tüm Avrupa'daki ülkemizdeki sevgili gençlerime selam ediyorum.